Merhaba, ben Gülçiğdem. Evde fazla araç gerecimiz olmadığı için e, biz de bilgi evlerini seçtik ve bilgi evlerinde e, E B A üzerinden canlı derslerimize giriyoruz. E, burada daha sağlıklı bir şekilde yapıyoruz çünkü bir sorun çıktığında hocamıza danışabiliyoruz.
Mülkiye Doğan. Buraya gelmemin sebebi canlı derslerime giriyorum. Hocalarımdan yardım istiyorum. Bilgi evlerine çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Hazar Doğan. Buraya E B A'da zorluk çektiğim için geldim. Evde her birimize teknolojik alet düşmüyor. Bir sorun yaşadığımızda bilgi evi öğretmenlerimiz gelip bize yardımcı oluyor.